Kızılcık Şerbeti oyuncuları Sıla Türkoğlu, Serkan Tınmaz ve Emrah Altıntoprak Nişantaşı'nda bir kafede objektiflere takıldılar. Mekanda koyu bir sohbete dalan ekip arkadaşları bir arada çocuklar gibi atari oynayarak keyifli vakit geçirdiler. Gün sonu mekandan ilk ayrılan Sıla Türkoğlu oldu. Güzel oyuncu soruları yanıtsız bırakırken geçen hafta Etiler'de alkollü trafik çevirmesinde yakalanıp ehliyetini kaptırdığı için taksiye binerek uzaklaştı.
Birkaç kelime alalım. Geçmiş olsun diyelim. Bir talihsiz bir olay yaşadınız. Bir şey söylemek ister misiniz? Evrim Hanım da bugün arkadaşlarınızla bir saat sonra görüntüledik. Olaylardan dolayı mı gitmek istemediniz?
Geçen aylarda ikizlerini kucaklarına alan Yasemin Şefkat'le İdo Tatlıses çiftini gecelerde görüntülüyoruz.
İdo Bey merhabalar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun sizden.
Evde bebekleri beklediği için acelesi olan çiftten İdo Tatlıses, babalığın çok güzel gittiğini söyledi.
Yasemin Hanım.
Kendinize çok dikkat edin. İyi akşamlarınız olsun abi. Evde çocuk bekliyor, kaçmamız lazım. Tamam.
Babalık nasıl gidiyor onu soralım.
Müthiş. Görüşmek üzere.
Güzel oyuncu Tuba Ünsal'a Bebek'te bir davet çıkışı rastlıyoruz.
Merhabalar Tuba Hanım, nasılsınız? İyi akşamlar. İyi misiniz?
İyi akşamlar.
Nasıl geçti eğlence, iyi miydi?
Ee, evet, bir e, medya sektörünün bir daveti vardı.
Mehmet Fetih Sultanı dizisinde Mara Hatun karakterine hayat veren Tuba Ünsal, yorucu geçen iş temposu sonrasında sezon finalini dört gözle bekliyordu.
Çok keyifli gidiyor, iyi gidiyor. Sezon olarak işte son birinci bölümdeyiz. Uzun ve büyük bir sezon geçirdik. O yüzden yorulduk. Son bir bölüm, sonrasında tatil yapacağız. Çok güzel gidiyor. Ben uzun yıllardır en çok içinde keyif alarak oynadığım iş. Çünkü e, tarihi bir karakter ve Mara Sultan'ı çok seviyorum.
Boşanacakları iddia edilen Volkan Zeynep Demirel çifti Bebek'te ortaya çıktı.
Neler söyleyeceksiniz?
Çift boşanma haberlerini ilk ağızdan birlikte yalanladılar.
Her evlilikte olduğu gibi bizim de zaman zaman tartışmalarımız, fikir ayrışmalarımız oluyor. E, fakat e, teyit etmeden e, bir dava açılmış gibi bunun haber yapılması, sonuçta bizim iki çocuğumuz var ve biz onları gözümüzden sakınıyoruz. E, böyle bir şeyi doğru bulmuyorum. Çünkü böyle bir şey yok. Bu tamamen yalan bir haberdi ve e, biz çocuklarımızı korumak adına e, çok strese girdik o gün. E, rica ediyorum, e, bizden sonra da olur da böyle bir şeyler yapılmasın. Çünkü bu, e, sen ne diyorsun? Yani bu çok vicdansızca bir, bir hareket bence. Her şey yolunda.
Komedyen Yasemin Sakallıoğlu Bostancı Gösteri Merkezi'nde sevenleriyle buluştu.
Gözlerimizi kapatalım. Açıklar var. Bu şekilde şifa bulamayız.
Kendimizi
Sosyal medyada çekmiş olduğu videolarla çok konuşulan Yasemin Sakallıoğlu en son Çağla Şikel'in meditasyon görüntülerini tiye almıştı.
Bu akşam da bizim de e, bu akşam bizim de bir meditasyonumuz var.
Kapalı oda.
Bostancı'yı e, bizimki mi?
Zengin işi mi olacak diyelim o zaman.
Bizimki orta halli bir iş olacak.
Evet.
<laughs> Bostancı'da bir kapalı oda gibi düşünün. Sanki bir odaya iki bin beş yüz kişiyi sığdırmışsınız gibi düşünün. Bir ufak meditasyonumuz olacak bizim de bu akşam.
Yasemin Sakallıoğlu'nun son dönemde erkek meslektaşları Cem Yılmaz'la Hasan Cankaya arasında yaşanan gerilime yorumu merak edildi.
Komedinin tuzu biberidir. Her zaman olacaktır. Bu yıllardır oluyor. Hep oluyordu. Herkes arasında oluyordu. Ee, yeni bir şey değil. Olmaya da devam edecektir yani. Ne mutlu ki böyle bir komedyen e, genç bir komedyene laf atıyor. Bu güzel bir şey değil midir yani?
Uzun zamandır ortalarda görünmeyen Ekin Türkmen'i Cihangir'de görüntülüyoruz.
Gecede mi ya? Saat daha dokuz.
Gece ay iyi akşamlar diyelim o zaman.
<laughs> İyi akşamlar.
Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi dizisinde Melike Hatun karakteriyle beğeni toplayan Ekin Türkmen, projesinin sezon finaline doğru yaklaştığını söyledi.
Güzel gitti. Sezonu kapatıyoruz şimdi. İki bölümümüz kaldı. Ee, onun çekim, biz biraz önden gidiyoruz tabii. Onun çekimleri. Ee, sezona devam edeceğiz. Güzel gidiyor. Çok keyifliyiz. Reytinglerimiz çok güzel. Yolunda her şey.
Uzun süredir kalbi boş olan güzel oyuncu aşka küskünlük mü yaşıyordu?
Yani aşka karşı bir küskünlüğüm ol- yok. Yani olmaz. Aşk güzel bir şey. Ee, şu an hayatımda kimse yok.
Bir röportajında evlilikten uzak durduğunu söyleyen Ekin Türkmen halen aynı düşünceleri taşıyor muydu?
Yeni verdiğim bir karar değil. Eskiden beri evliliğe karşı biraz korkum var diyeyim. Ee, bizim özellikle hmm, çevremizde sektörel ya da meslektaşlarım diyeyim, evlilikleri çok uzun sürmüyor. Ee, biraz bana travmatik geliyor. Ee, o yüzden biraz korkum ve şeyim var. Yani hmm, karşı değilim ama inancım yok diyeyim.
Ekin Türkmen, meslektaşı Müjde Uzman'ın tükenmişlik sendromu yaşamasıyla ilgili birçok oyuncunun aynı durumu yaşadığını ancak sakladığını iddia etti.
Her oyuncu bu süreci yaşıyor. Bazıları paylaşıyor ve bazıları paylaşmıyor. Çok zor şartlarda çalışıyoruz. Her mesleğin zorlukları vardır ama biraz psikolojik olarak da zorlanıyoruz. on sekiz saat, yirmi saate yakın çalıştığımız zamanlar oluyor. Ee, psikolojik zorlukları da var çünkü dışarıdan gelen dış etkenlere açıksınız. Bütün sosyal medyada sizi konuşulabiliyorsunuz. Magazin sizin kontrolünüz olmadan haberler yapabiliyor. Doğru haberler, yalan haberler olabiliyor. Yani psikolojisi zor.
Birce Akalay şimdilerde Hakan Kurtaş aşkıyla magazinin gözbebeği. İlişkisiyle ilgili sorularsa kısa ve öz cevap buldu.
İlişkimi değerlendirmiyorum.
Yani ilişkimi değerlendiriyorum ama güzel giden bir ilişkimiz var çok şükür. Ee, mutluyuz diyelim. Yeterli olsun.
Sevgilisi Hakan Kurtaş'ın Serenay Sarıkaya ile rol aldığı Kimler Geldi Kimler Geçti dizisine yorumu sorulan Birce Akalay, adeta dizinin hayranı olmuştu.
Çok beğendim. Çok yani hakikaten to the point, böyle tam bu zamandaki gençlerin, yani daha doğrusu otuz yaş, kırk yaş, herkese çok hitap edecek. Böyle ben bir solukta zaten bir gecede izledim, bitirdim. Herkes çok güzel oynuyor. Zaten çoğu arkadaşım. O yüzden tebrik ediyorum herkese.
Güzel oyuncunun kilo verdiği de dikkatlerden kaçmadı.
Şimdi şöyle bir şey, bir ara almıştım, yine birazcık verdim ama yani öyle benim kilom çok oynamıyor. Yani çok değişmez. Aynıyım genel olarak. Dikkat ediyorum beslenmeme.
Uzun zaman sonra ekranlara dönen Meryem Uzerli, başrolünü Burak Berkay Akgül'le paylaştığı Ruh dizisinin galasında heyecanını paylaştı.
Em, dram dolu bir dizi. Gülmek de var. Her şey var ve biz şu anda çok heyecanlıyız. E, bu, bu galayı bir buçuk yıl bekledik. Em, bir em, zaman geçti. Bütün oyuncu arkadaşlar olarak çok mutluyuz. İki bölüm izledik şu anda ve şu anda yayında ve em, çok çok mutluyuz. Geldiğiniz için de teşekkür ederiz.
Dizide bir aşçıyı canlandıran Burak Berkay Akgül ise yaşadığı set kazasını ilk kez magazin hattı kameralarıyla paylaştı.
Bu galiba ilk bölümdeydi. Mutfağa ilk girdiğim sahnede, şimdi Uzer ilk defa mutfakla tanışıyor. Ee, öyle bir oyun alanına kendince ilk defa giriyor. Orada işte bir şefimizin ateşle oynadığı sahnede gerçekten ateş o kadar harlandı ki mesela saçımın ucunu falan yakmıştı böyle. Bir küçük bir anksiyete yaşadık orada ama bir sıkıntı olmadı.
Bu küçük set kazası Burak Berkay Akgül'ün aşçılığa olan merakını etkilemedi. Artık mutfak özel ilgi alanı içine girdi.
Her yeni hobinin en büyük başlangıcı merak. Ve bu benim de bu işe merakım var. Başladı ve zaten evde sürekli yapmaya başladım. Çalışıyorum da yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Bence devam ederim.
Zafer Algöz dizide bir aşçıyı canlandırmakla kalmadı. Adeta profesyonel bir şefe dönüştü.
Benim için enteresan bir deneyimdi. Çünkü hayatımda ilk defa bir aşçıyı oynadım. Ama bu işi yaptıktan sonra şunu hepimiz anladık ki yemek yapmak öyle kolay bir iş değil. Çünkü gerçekten bir sanat. Çünkü her şeyin bir pişirilme süresi var, bir sıralaması var. Hatta kesim biçimi bile çok farklı. Yani patlıcanı şöyle kesersen daha çabuk pişer, böyle kesersen daha geç pişer. Onlara kadar, bütün ayrıntılarına kadar elimizden geldiğince bize verilen rollerin hakkını vermeye çalıştık.
İlişkisini göz önünde yaşamayı tercih etmeyen Şevval Sam, galaya sevgilisi Cem Topçuoğlu'nun kolunda girdi. Geceye transparan şıklığıyla damga vurdu. Dizinin oyuncularından Emre Karayel, eşi Gizem Hanım'la galaya katıldı.
Bu hepinizin bildiği gibi biz aslında iki sene önce çekmiştik.
Yayın e, kısmeti bu yıla oldu. İzmir'de çektik, Urla'da çektik. Bir beş altı ay kadar oralarda e, dizi için kaldık.
Dizinin çekimleri esnasında Emre Karayel oğlu Can'a yeni kavuşmuştu. altı ay İzmir'de kalmak zorunda kalan ünlü oyuncu oğlundan da ayrı kalmıştı.
Tabii oraya gittiğinde daha böyle kundaktaydı değil mi? Sonra?
Aynen aynen. Sonra emekleyip yürümeye başladım.
<laughs>
Gizem Karayel'dense eşinin babalığına ve özverisine övgüler gecikmedi.
Yani böyle çok abartmak istemiyorum ama <laughs> hayallerimin çok üstünde. Ee, hem çok inanılmaz güzel bir baba hem de çok inanılmaz güzel bir eş. Ee, tarifi yok benim için Emre'nin. O yüzden gerçekten çok mutluyum. Ee, çok şanslıyım.
Yarış atları olduğu bilinen Emre Karayel'in gecede bir mutluluğu daha vardı.
İyi, iyi. Atlar, atlar koşuyor. Bugün bir e, erkek tayımız doğdu. E, kaderi güzel olsun, koşmayı nasip etsin. Atlarımız iyi.